Şimdi bir küre dünya iddiası var. Tabii ki bu küre dünya iddiasının belli bir geometrik şekli var. İşte belli bir çapı var iddiaya göre. Belli bir eğimi var. Yani şu kadar metreden sonra işte şu kadar eğim olması lazım vesaire. Bunun döndüğünü iddia ediyorsa dönüş hızı var. Belli bir şu kadar kilometre bölü saatte dönüyor. Bu kürenin konumu ile ilgili, işte ekseninin eğik olduğu ile ilgili iddia var. Bu kürenin belli bir dönüş gerçekleştirdiğini iddia ediyor şey. Mesela saatte 1000 mil hızla döndüğü söyleniyor. 66.6 derecelik bir eksende yapılandığı iddia ediliyor. Ne bileyim, güneşin etrafında saatte 66.6 mil hızla döndüğü söyleniyor. Güneşin etrafında döndüğü söyleniyor. Galakside aynı, yani sadece güneşle birlikte bir de döndüğü, bir galakside döndüğü söyleniyor. Bu da 1 milyon milden fazla hızla olduğu söyleniyor. Ve dünyanın bir küre olduğu söyleniyor. Belli bir çapı olduğu, yarı çapı olduğu söyleniyor. Yani bunların hepsi pozitif bir iddiadır. İşte bu ana akım modeli dünyanın şekli konusunda ve konumu konusunda bir model ortaya koyar ve insanların çoğunluğu da buna inanıyor şu anda. Ve bu modele herhangi bir meydan okuma olduğunu bilmeden, duymadan ve alternatif model olduğunu bilmeden birçok kişi bu modelin doğru olduğu inancında ve bu modelin de aslında tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Çünkü okullarda bir alternatif olduğu da söylenmiyor. Yani okullarda çocuklara öğretilen tek bir model var. Bu model budur, bundan başka bir şey yoktur diye öğretilir. Ancak bizim gördüğümüz küreye inananların aslında bu modelin tam olarak neyi tarif ettiğini de bilmiyor oldukları. <clears throat> Eğer bilmiyorsanız, yani bu modelin ne olduğunu, ki <clears throat> hızının ne olduğunu, kürenin çapının ne olduğunu, ne kadar <clears throat> hızla döndüğünü vesaire bunları bilmiyorsanız bu sadece sizin körü körüne inancınız olduğunu gösterir. Yani detaylarını bilmiyorsunuz demektir. Bu sadece birileri size söylediği için inandığınız anlamına gelir. Bu da bir inanç olur. Çünkü hiçbir zaman bu verileri test etmediniz, kontrol etmediniz, kendiniz ölçmediniz, kendiniz tartmadınız ve bu durumda bu bir inanç halindedir. Yani bu bir bilim değil.